Burası Antalya'nın Ormana ilçesi. Tıpkı İbradı'nın düğmeli evleri gibi Ormana da Ormana ilçesinde de düğmeli evler meşhur. Çok güzel. Birçok evi de restore etmişler. Birçok yeri de daha doğrusu restore etmişler. Güzel, her yer taş ev dolu. Ara sokaklardayız. Yine e, burası da gidiş rotalarımızdan bir tanesi oldu açıkçası. Çok da güzel, bakın. Düğmeli evler dedikleri böyle bir şey. Antalya'nın İbradı ilçesindeki gibi aynı Ormana ilçesinde de böyle düğmeli evler meşhur. Şöyle düğmeli dedikleri yerleştirme yapmışlar. Bakın böyle kesip.
Arkadaşlar burada evler çok güzel.
Buraları birçok yerde de oturuyorlar böyle evlerde. Yeni olanlar da var. Bakın bir ara so- sokağa daha geldim. Çok güzel yani. Burada oturanlar var. Bakar mısınız? Çok güzel, havası da harika. Mis gibi bir hava var. Mis gibi. Buradaki evi de restore ediyorlar. İçerisine bakmak istiyorum. Evlerden bir tanesinin içine. Bu ev değil mi abi? Değil mi? Konak.
Otel, otel.
Otel mi olacak? Konaklama. Restore ediyorlar onun için. Eskiden e, şey mi? Ev miymiş, otel mi?
Eskiden ev galiba, bilmiyorum.
Ha. Kolay gelsin. Çekim yapıyorum ama şey bir sorun değil değil mi? Merhaba. Burası otel olacakmış Ormana'da. Ormana'da. Burası otel olacakmış böyle. Restore etmişler. Şu.
Bakar mısınız? Tek odalı böyle otel çeviriyorlar. Restore ediyorlar. Ama şu ağaçlardaki bu işlentinin kokusunu bir alabilseniz var ya, o kadar güzel ki. Müthiş ya. Evet. Bunlar da düğmelilerin devamı, içten de var.
Efendim?
Böyle sonra yapmışlar. Bunlar düğmeli şey yapıyorum, çekim yapıyorum da.
Düğme, düğmeli dedikleri olay bu.
Hani şey e, orijinalini bozmamışsınız herhalde. Kapanacak mı bunlar?
Yok, kapanmayacak kalacak.
Kapa. Böyle kalacak.
Zaten orijinali bozulmaz. Anıtlar üstü kabul etmez.
Ha, anladım. Çok güzel.
Düğme dedikleri olay bu. İç cephe, dış cephede
Hı hı, çok güzel ya.
ardıştan yapılıyor.
Ardıştan. O yüzden kokusu.
Yok, düğmeler ardıştır.
Ha şu, bu şeyler, bunlar.
Çürüm, çürümüyor. Evet. Bunlar sonra yapılmış.
Bunlar da çok güzel kokuyor.
Bunlar da ardıç var, katran var.
Ardıç.
Ardıç var, katran var.
Ha.
Ama e, orijinali düğmelerin kat, ardıç olması. Ardıç çürümüyor ya.
Hı hı.
Çürümediği için.
Ee, bu arada sizi çekiyorum ama sorun değil değil mi? Tamam. Hala düğmenin devamı işte böyle. Birçok yerinde de orijinalini bırakmamışlar. Yukarısı da var ama şey yapmayacağım. Ee, yukarıya çıkmayacağım. Bakın böyle. Böyle yapmışlar. Tabii e, çalışma olduğu için içerisi karışık biraz. Ama böyle gösterdiğim kadarıyla çok güzel görünüyor. İçerisindeki o kokuyu gerçekten bir alabilseniz var ya. Bu ardışların kokusu çok güzel. Evet, şöyle bir şey yapayım. Burası bir otel olacakmış ormana da. Şu evin e, şeyleri, bu bacaları benim çok ilgimi çekti. Bakar mısınız? Şöyle biraz yaklaştırayım. Bakın. Muhteşem.
Değil mi? Doğru değil mi?
Orada.
Zengin
Orada.
zengin bir zengin bir yer. Serdar Zengin neden bir yer? Araba yukarı. Amca nerede?
Devam edelim.
Burada ben bir yeni dünya oluşturayım, burada de değiştirelim. Aa, abim yok olduğu için, abim evde olduğu için demek burada yok olduğu için
Çekimdeyim.
Tamam, üç yaptım. Oluştururum ben. Çok güzel.
Dur.
Ama daha güzel.
Sessiz ol ya.
Ab abla çocuk gelebilirsin.
Bunu yapayım.
Hadi de.
Yavaş.
Kısıldı mı?
Nergisler açıyor. Tomurcuk olmuş bir de Allah. Oradan alsaydım ama ayıp olur. Seval. Sıkı tut.
Bu bayağı yok değil mi?
Ha ha öyle tut.
Abla.
Tamam.
Tilbe e, diğer tarafa çil uçak. Bir de oluşturacak. Yaratıcı.
Bak şu evin kötülerine de bak.